Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, karanlık odaya girmeden önce sizlerle birlikte olalım dedim. İşlerimden dolayı biraz erken hemen video çekmem gerekiyordu. Ancak şöyle piyasaya baktığımda on bin elli beşi görüyorum. Yukarıda on bin yüz elli beşte zirve yaptık. on bin yirmi altı ile kapattık. seksen üç milyar T L'yi civarında da bir işlem hacmimiz vardı. Piyasa yatay denilebilecek bir düzeydeydi. Değerli arkadaşlar, teknik sinyaller, evet teknik sinyaller satta ama sanki tamam ben teknik sinyalleri sata çevirdim ama düşmek istemiyorum der gibi bir piyasa var. Şimdi şöyle değerli arkadaşlar, işin açıkçası küçük yatırımcı malına sahip çıkıyor. Küçük yatırımcı malına sahip çıktıkça da silkelenmeye çalışıyoruz. Silkelenmeye çalıştıkça da her geçen gün bizleri zarara sürüklüyor. yüzde kırk sekiz, yüzde kırk dokuz, yüzde elli enflasyon içerisinde her gün bir maliyet ekleniyor. Bize de ekleniyor, tahtacıya da ekleniyor. Ancak Borsa İstanbul'da sonuçta sabırla beklemesini bilenlere bir gün gelir o maliyetler kat be kat ödenir. Bu iki bin bir krizinde de öyleydi. iki bin sekiz krizinde de öyleydi. iki bin on iki krizinde de öyleydi. iki bin on altı krizinde de öyleydi. iki bin yirmide de öyleydi. iki bin yirmi dört veya iki bin yirmi beş her neyse o zaman da öyle olacak. Çünkü yüzde elli politika faizinin olduğu bir yerde, en azından fiyatların dipte olduğu bir yerde sinyalleri satışa, sat sinyaline getiriyorsanız bunu bence iki kere düşünmeniz lazım. Gerçekten iki kere düşünmeniz lazım. Yani artık hani denir ya, cılkı çıkıyor gerçekten. Yani artık tahtacı içinde, yatırımcı içinde cılkı çıkıyor. Ancak yatırımcı, bence küçük yatırımcı bu kadar olumsuzluğa rağmen, bu kadar yüksek faiz artışına rağmen malına bence iyi sahip çıktı. Peki makroekonomik konjüktür beklediğimiz gibi mi çıktı? Evet, beklediğimiz gibi çıktı. Bence Citigroup söylüyor, Aralık ayında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın iki yüz elli baz puanlık faiz indirimi masada. Bence Aralık ayında iki yüz elli baz puan faiz indirilecek. Kaldı ki Amerika'dan gelen enflasyon verisi beklentiye paralel geldi. Paralel geldiğinden dolayı da bence Aralık ayında Amerika'dan da yirmi beş bips faiz indirimi olacak. Kanada'dan dün yirmi beş bipslik elli baz puanlık, özür dilerim, elli bipslik bir faiz indirimi oldu. Bugün ne oldu arkadaşlar? Bugün günün en önemli verisi E C B'nin, Avrupa Merkez Bankası'nın bu yılın iki bin yirmi dört yılında dördüncü faiz indirimini yirmi beş bips puanla yaptı. Ya az boz değil, faizleri yüzde üçe çekti.
Tabi marjinal fonlama faizi var, bilmem ne var, ıvır var, vırt var, zırt var ama genel olarak faizler yüzde üç civarında. Euro, Euro faizi. Üst üste ise üçüncü indirimini yaptı. Şimdi peki Avrupa ne bekliyor? Avrupa'da e, sanırım iki virgül altmış üç arkadaşlar veya iki virgül iki, iki buçuk civarı bir enflasyon olması lazım. Şu an notlarıma bakıyorum ama tam net bulamadım. Ancak iki bin yirmi beşte enflasyonu iki nokta bire çekmeyi düşünüyorlar. iki bin yirmi beşte iki nokta bire, iki bin yirmi altıda da bir nokta dokuza çekmeyi düşünüyorlar enflasyonu. E bu da önümüzdeki süreç içerisinde Avrupa'da hala bir faiz indirim sürecinin sınırlı da olsa devam edeceğini gösteriyor. E bu güzel bir şey. Şimdi bizim Türkiye'de ilginç bir şekilde, evet ben pek bu haberi beklemiyordum ancak ticari kredilerde yüzde yirmi iki nokta birlik bir büyüme var. Ticari kredilerde. Tüketici kredilerinde de yüzde otuz yedi nokta sekiz. Tüketici kredilerin otuz yedi nokta sekiz artmasının sebebi halkın enflasyonu düşeceğine inanmamış olması. Eğer halk enflasyonun inanacağını düşünseydi neredeyse büyüme, yani tüketici kredilerinde yüzde kırka varan bir büyüme var. Bunun olmaması lazım. Ancak S and P ve Fitch ne diyor arkadaşlar? S and P ve Fitch şunu söylüyor. Bu tüketici ve ticari kredilerdeki artış olabilir. Ona bir şey demiyoruz ama S and P ve Fitch'ten mütakip Türkiye'nin ekonomik notunun artmasını bekliyorsanız hane halkını enflasyonun düşeceğine ikna etmeniz gerekiyor deniyor. Kısacası tüketici kredilerindeki ve ticari kredilerindeki bu yükseliş hane halkının pek enflasyonun düşeceğine ikna olmamış gibi arkadaşlar. Ancak cari fazla beşinci ay üst üste fazla verdi. Ekim'de de fazla verdi. Maşallah diyelim. Aslında fazla vermesi bir nokta otuz milyar dolar bekleniyordu ancak gelen Ekim ayındaki cari fazla bir nokta seksen sekiz milyar dolar oldu. E bu da iyi bir şey. Yani beşinci ay beş aydır cari fazla vermemiz en azından dengelerimizi, makroekonomik gidişatı daha iyi dengeler. Allah vere Kasım'da da üç milyar dolar e, cari fazla verelim ve ekonomimiz rahatlasın arkadaşlar. Şimdi baktığımda da notlarımda çok da fazla bunun dışında bir süreç, bir şey, herhangi bir şey yok. Bir grafiklere bakalım, ondan sonra videomuzu tamamlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurada bulalım. Ee, on iki Aralık, şurası on iki Aralık. Bakın yükseliyoruz. Şu on bin doksan üç var ya. on bin doksan üçün etrafında çok dolandık yani bu aralar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki bardır bu civarlarda dolanıyoruz. on bin doksan üç. Bir üstüne çıkıyoruz, bir aşağı iniyoruz ama en son barda da en son saatlerde de bir satış geldi.
Şöyle baktığımızda teknik sinyallerin hala sat sinyali verdiğini görüyoruz. Gördüğünüz gibi hala yukarıda yirmi bir günlük iki saatlik hareketli ortalama yukarıda. Trende baktığımızda trend de aşağılarda, evet biraz aşağıya doğru gelmiş. Biraz kırılmış şeyi beli. Şimdi bu karışık bir sinyal. Evet, teknik sinyaller düşüşte gösteriyor ama barlara baktığımızda da şöyle bir yatay destek var arkadaşlar. Yani bunu ben mi görüyorum, siz mi görüyorsunuz? Bakın şöyle de bir yatay destek var. Yani on binin, bunu silelim, bunu kafa karıştırmayalım. on binin altına gelmek istemeyen de bir şey var. E, borsa var. on binin altına gelirse ne olur arkadaşlar? on binin altına gelirse dokuz bin sekiz yüzlere doğru yolculuk başlar. O zaman bir iki yüz puan kaybederiz. Ancak burada ne yapmamız lazım? Yeni pozisyon açmayacağız. Yeni pozisyon açmayıp durumu ve şeyi izlememiz lazım. Yeniden bir yükseliş olabilmesi için borsada on bin iki yüz otuz altı puan üzerinde kapatmamız gerekiyor. Değerli arkadaşlar, bazı arkadaşlar benim Twitter sohbet odam, Twitter sohbet odam diyorum. Twitter adresimi merak ediyorlar. Et Finans Sohbet diye geçiyor. Bugün birçok kişiyi engellemek zorunda kaldım. Özellikle şişe ile ilgili bir tweet attım. İşte altına tuhaf tuhaf şey. Arkadaşlar fikir yazdığınız zaman, düşünce yazdığınız zaman düşüncenizi Selçuk Bey ben sizin fikrinize katılmıyorum. Selçuk Bey siz bu düşüncede sizi yanlış buluyorum. Bu düşüncede siz haklı değilsiniz. Ben ise şöyle şöyle düşünüyorum dediğiniz zaman başımın üstünde her zaman için yeriniz vardır ve fikirleriniz çok değerlidir ve çok kıymetlidir. Ancak kalkıp da ya arkadaş sen şişenin yapacağı karı yıldızlardan mı buldun? Ee, sana aksakallı dede mi söyledi diye böyle saçma sapan şeyler yazılırsa bu insanları bakın bilin engelliyorum. Yani karşındaki insanı hakaret edip alay etme, dalga geçme yerine onu takip etmezsin. Benim de piyasada çok tas-, tasvip etmediğim insanlar var. Bu insanları da altını ben herhangi bir şey yazmıyorum. Çünkü karşılıklı münakaşaya gidiyor. Ki ben halbuki fikir yazmak yani asla böyle bir dalga geçmek falan değil. Ona rağmen bile e, takipten çıkıyorum ve geçiyorum. Sizlere de bunu tavsiye ederim. E, bu kanalda yer alan yorum, bilgi, düşünceler hiçbir yatırım tavsiye olmuyor. Hepsi karşılıklı sohbettir. İyi akşamlar.